Nebînim ez nebînim pêşiya xwe nabînim. Nebînim ez nabînim pêşiya xwe nabînim. Nabînim, nabînim ez nabînim pêşiya xwe nabînim. Nabînim ez nabînim pêşiya xwe nabînim. Yavaş yavaş çimene doğru gidiyoruz. Bizim koç da herhalde beyni yemiş. Hep arkada kalıyor. Diyor ki bana biraz yem verin, ben et tutayım, beni kesin. Biz de keseceğiz seni yavrum. Etinden butundan faydalanacağız. Yiyeceğiz kırmızı etten. Aslında artık bu sene koyunlarda hastalık var. Durmadan koçu çeviriyor. Herhalde bu sene doğu insanı, yani doğu dedim Iğdır için çok az kuzu sayısı alır. Hayvanlarda hastalık var, durmadan koçu yemiyor. Tekrarlıyor. Yapacak bir şey yok. Rızkımızı veren Allah'tır. Oh. İşte gördüğünüz gibi kış ayı geldiği için hayvanlar yavaş yavaş ne kadar doysa da otta gıda, hani otun kalori derecesi düştüğü için artık zayıflama başlıyor. Hayırlısı diyelim. Artık bu sene rızkımız herhalde az. Allah kerimdir. Her zamanki gibi çimen saati geldi. Şimdi getiriyorum. Suladım. Bizim bölgede su eksikliği olduğu için hayvanlar doğru düzgün su içemiyor eve gidince ve burada ufak bir yer var. Orada ne içebildiyse artık. Geri kalanı da akşam evde içer artık, yapacak bir şey yok. Bizim hayvanlar da böyle. Bu da benim koç, kendi paramla aldığım koçum. Babam mı değil. Aa! Alın teri. Allah Allah herkese yardımcı olsun.